Bir nefes arif eğilmiş kalbe Allah bir diyor. Parmağın tesbih vurur her darbe Allah bir diyor. Alem avcun içre kurban olduğum tevhid çeken, habbe Allah bir diyor hem kubbe Allah bir diyor. Mustafa'nın aşkı için ya Rabbena görsün gözüm, ta ebed kalbim yönelmiş Rabbe Allah bir diyor. Yön yok olmuş, yol silinmiş, birlik olmuş her cihet, zerreden afaka her bir şube Allah bir diyor. Mekke, Yesrib, Sevr-ü Hira, hem Arafat hem Uhud, hem Safa hem Merve, Zemzem, Kabe Allah bir diyor. İnleyiştir bir diyor bin zulmün altından Bilal, kükreyiştir Hamza girmiş harbe Allah bir diyor. Birliğin ilanıdır tarih, dokur bin nakş ile, her ocak, her hankah, her türbe Allah bir diyor. Bir diyor meydanı alem, aşikardır aşikar. Bir diyor hem izbelerden izbe Allah bir diyor. Bir tecellidir ki birlik mahvolur anında şirk. Bir bakarsın put ve haç pür cezbe Allah bir diyor. Bahşeder bir halki tevhid, Kais Leyla'dan geçer. Aşıkan kılmakta canın hibe Allah bir diyor. Lütfet Allah'ım kiramen katibin yazsın beni. Masivadan eylemiştir tövbe Allah bir diyor.